Evet. Onun tebliğ metodunda tevhid, ilim, zikir, edep, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve Ehl-i Beyt sevgisi önemli bir yere sahipti. Evet. Bu sıralamaya dikkat edin. Yani onun tebliğ metodunda ne geliyor önce? Tevhid geliyor. Sonra ilim geliyor. İlim öğrenmek farz. Her mümin, mümine, e, mümineye ilim öğrenmek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de buyurduğu gibi nedir? Farzdır. Sen en azından ilmihal ilmini, ilmihalini bileceksin ki yani karşıda müracaat ettiğin insan seni harama mı yönlendiriyor, helala mı yönlendiriyor veya kendine mi ram ediyor, kendime, kendine mi bend ediyor? Bunu anlayabilirsin. Yoksa Allah Teala'nın kapısına mı seni götürüyor? Ya bu neyle olacak? Bu ilimle olacak. İlimden sonra ne gelir? İlimden sonra zikir gelir işte. Yani ilimsiz zikrin insana bir faydası olur mu? Onun bir nuru var, doğru. O ilimsiz zikrin bir nuru gelir ama sana ne fayda sağlar? Bu Allah'a alem. Yani evet. Sonra ne? Sonra işte bunları öğrendikten sonra edep geliyor tabii ki. Edep. Edep yahu diye dergahlarda boşuna yani ser, serlevha olarak e, bütün dergahların kapısının üzerine boştan yere asılmıyor. Yani çünkü insanın kazanacağı tevhidle, ilimle ve sonrasındaki zikirle kazanacağı en önemli haslet nedir? Edeptir. Edep olmadıktan sonra insanın diğer yaptığı amellerin de insan kendisine bir fayda görecek değildir. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Ehl-i Beyt sevgisi önemli bir yere sahipti demişiz. Haksızlıklar karşısında hiçbir zaman ve hiçbir şekilde sessiz kalmaz, uğruna yaşanması gereken gerçeği her zaman cesaretle ifade ederdi. Bu manadan olmak üzere ölmeden önce ölünüz buyruğunun sırrına erenlerden birisi olarak gerçek anlamda dirilmenin ilahi lütfuna erişen salih insanlara günümüzde yaşayan harikulade bir örnekti rahmetli Abdullah Faruki El-Müceddi Hazretleri. Evet. Mübarek tebliğinde genelde neyi kullandı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerini çok ağırlıklık verirdi. Yani Kur'an-ı Hakim'in ayetlerinde tabii ki önce Kur'an-ı Hakim'in ayetlerini okurdu ama ardından e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlaklarını, sünnetlerini, hadislerini anlatırken, insanlara tebliğ ederken ağırlıklı olarak bu üslubu kullanırdı. Çünkü Peygamber aleyhisselamın ahlakları ve sünnetleri nedir? İnsan için e, bir metoddur. Yani sen Kur'an-ı Kerim okursun, doğru. Ondaki ayetler var, onları okumak güzel, bereketli. Ama onları nasıl anlamış Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? İşte bu manada bize ne düşüyor? Bize Peygamber Aleyhisselam'ın hadislerini öğrenmek de düşüyor. Bu manadan olmak üzere e, rahmetli mübarek ne yapardı? İnsanları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ahlaklarıyla insanlara İslam'a çağırırdı, davet ederdi. Nefsine olduğu ve hak ettiği dereceyi göstermezdi. Yani Şimdi bakıyorsun mübarekte öyle bir tevazu vardı ki kendisi daima Cenab-ı Hakk'a yalvarırken mesela boynu büküktü. Yalvarırken hakikaten o kadar içeriden, o kadar samimane öyle bir e, serzenişi vardı ki sen yani kendinden utanıyorsun. Çünkü bir Allah dostu dediğin insan kendi nefsini ne yapıyor? Öyle bir ayağının altına almış ki e, şunu mesela söylerdi. Bizim nefislerimiz yani ha bir kafirindeki bulunan nefis, ha bizdeki nefis. Yani bizler terbiye ediyoruz, tezkiye ediyoruz, ha bir yol üzereyiz. Öbür kafir ne? Küfrün karanlığında kalmış, yolunu yitirmiş bir adam. Ama Allah dilerse, eğer ki bu iman nimetinin kıymetini bilmezsen ne olur? Cenab-ı Hak sendeki imanı, sendeki o nuru, kalbindeki o ne diyelim hidayet nurunu alır, o kafire verir, hak eden bir kafire. E, ondaki küfrü de alır, sana giydirebilir. Bu Allah için zor değil ki. Bundan dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten e, her duasında ne yapıyor? Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kulubena ala dinik. Yani Allah Resulü bu duayı o kadar çok yapmış ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, sahabi diyor ki ya Resulallah, yani kalplerimiz e, evrilip çevrilecek mi ki siz bu duanın üzerinde sürekli duruyorsunuz? Çünkü Allah Teala bize imanı nasip etti. Yani bu imanı nasip ettikten sonra yeniden kalplerimiz geri döner mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kulubena ala dinik. Kalpler Allah Teala'nın iki e, parmağı arasındadır. Dilerse ne yapar? Dilerse bir anda çevirebilir. Bundan dolayı Cenab-ı Peygamber nasıl dua diyor? Ey kalpleri evirip çeviren. Kalpler kimin elinde? Allah Teala'nın elinde. Bizlerin kalplerini senin dinin üzere sabit kıl diye dua ederdi. Bundan dolayı rahmetli mübarek de elini açtığı zaman yani o kadar bir mütevazilik vardı ki boynunu bükerdi, böyle ağlardı ağlardı. Yani Cenab-ı Hak bizlere de nasip etsin yani o anlayışlardan. Evet. Yani kendisini nasıl diyelim, o hiçlik makamı diyorlar ya, hani o hiç olma yeri. İşte onu görüyorsun yani onda. O mübarekte onu görüyorsun. Yani kalbi olarak, e, hal olarak o hiçlik nedir? Onu görebiliyorsun Cenab-ı Hakk'ın huzurunda. Evet.